Antalya'nın en güzel, Antalya'nın en mükemmel pazarındasınız, çarşısındasınız. Kaleiçi diye nitelendirdiğimiz bu yer buram buram tarih kokan, buram buram ticaretle uğraşmış bir yerdesiniz. Hoş geldiniz. Şimdi şöyle, Kaleiçi çok özel bir yer. Yani Kaleiçi'nde yapılan her olay, her operasyon ve her film Kaleiçi'nden ziyade o filmi çeken insanın kendisine fayda sağlar. Çünkü burası dediğim gibi bir mekan, çok özel bir mekan. Ama tabii ki şekli ne olursa olsun, Amerikalıların bir sözü var biliyorsunuz, reklamın kötüsü yoktur. Film çekilse de ona benzer turistik hareketler olsa bilmem ne olursa olsun elbette ki mükemmel olacaktır. Ben olacağına inanıyorum ama tabii geçici bir süre için bazı sokaklarda trafiğin kesilmesi, bazı sokaklardaki hareketin azalmış gibi oluyor olması o an için belki oradaki esnafa karşı hani böyle pek olumsuz bir hava gibi gelmiş olabilir ama netice itibariyle kale içine ve kale kapısına ben yarayacağına inanıyorum. Antalya normal şartlarda 14 milyon turist gelirken bu bölgeye yeterli turist gelmiyor. Turist şehre inmiyor. Bu şekilde hareket edip gezmiyor, alışveriş etmiyor diye bir şikayet vardı. Antalya'ya geldim, Antalya'yı gördüm diyebilmek için kale kapısına gelip kale içini gezeceksiniz. Başka türlü Antalya'yı gördüm, Antalya'yı tanıyorum diyemezsiniz. Ama dediğim gibi bunun devamı gelecektir. Fakat yani az olarak geliyor. Eskisi mesela dedim ya 14 milyon turist yerine geçen sene mesela 250 bin kişi geldi, 300 bin kişi geldi. Dolayısıyla yetmiyor.
Valla bize olmadı. Yani biz sadece Çekim ekibini gördük, gittik.
Zaman içinde olacak.
Bitişte de onların gidişini gördük. Burada bir çekim olmadı.
Evet.
Ama aşağıdaki esnafların önüne çekim yapmışlar. Bir de herhalde onlara bir para da vermişler duyduğumuza göre. Mağdur olanlara.
Duydum.
Vallahi biz Kaleiçi'nin girişinde olduğumuz için bizi çok etkilemedi. Ama kale içindeki esnaf arkadaşlara yardım edildiğini duyduk. Yani mağdur olanlara, dükkanın önünde çekim yapılanlara belli bir miktarda destek yapılmış. Yani burada çok bir hareket olmadı biz girişte olduğumuz için. Genelde kale içinin o dar sokaklarında falan çekildi film. Mutlaka görürüz yani, bir duyulmuştur, reklamı olmuştur. Orayı görmek isteyenler olur, çekimin olduğu yerleri mutlaka faydası olur tabii. Kale için tabii ki görsünler. Ya Antalya'nın her yeri güzel, her yerini görsünler de ama bilhassa kale içi yani Antalya'nın kalbi burası. Antalya demek kale içi demek. Tabii ki gelsinler, görsünler.
Böyle istiyorlarsa öyle yapmak zorundayız artık diyorsun.
Herhalde abi yani.
Tabii tabii. Önemli olan kale içi sonuçta. Gerisi şey değil yani.
Herhalde bizim burası yani canımız.
Kale içi hayatı.
Allah inşallah bu durumlarda biraz yumuşar, esnaf hareketlenir.
Yok yok, çok öyle. Yumuşak.
İyi olur inşallah, iyi olur inşallah.
Turist gelmeye başladığı zaman iyi olacak.